Herkese merhaba. Bugün okuldaki bir günümü sizle paylaşacağım. Şimdi yurttan çıkıyorum ve okula gidiyorum. Okul bana çok yakın, üç durak. Uzun zamandır hiç evime yakın bir okula gitmemiştim. on dört yaşımdan beri hep uzakta okullara gittim. O yüzden bu benim için bir senedir gerçekten böyle cenneti yaşıyorum sanki burada. Çünkü liseye başladığımda her gün köprüyü geçiyordum, Beşiktaş'a gidiyordum. Üniversiteye başladığımda her gün bir saatten fazla yol gidiyordum. Şimdi okulum bana on beş dakika, yani maksimum yirmi dakika. O da dersimin hangi binada olduğuna bağlı olarak on beş yirmi dakika aralığında değişiyor. Ay düşüyordum. Şimdi okula nasıl gidiyorum onu anlatayım. Okula tramvayla gidiyorum. Buranın dört altı diye isimlendirilen bir tramvay yolu var. Bana da üç durak Buda tarafına geçiyorum. Ben Peşte'de yaşıyorum. Okul Buda tarafından. Bugün gideceğim binada gene yakın bir bina. İ binasına gidiyorum. Size orayı da göstereceğim. Burada benim derslerimin hepsi farklı binalarda. altı tane dersim var. altı dersimin altısı da her biri farklı binada. O yüzden her ders için farklı yere gidiyorum. dört altıya bineceğim. Bugün burada Erasmus'tan bir arkadaşımla da ders çalışacağız. dört tane dersimiz ortak. Midterm'ler geliyor. O yüzden bir ders için kuantum dersim var. Kuantum dersinin midterm'üne çalışacağız. Ve çok güzel bir kütüphane var burada. Size orayı da göstermek istiyorum. Şimdi binaya gelirken Azerbaycanlı arkadaşımla karşılaştım. Beraber gidiyoruz derse. Ben İ binasına geldim. Bu sınıfta da benim dersim olacak. Arkadaşlar ben şimdi derse geldim. Mecbur en öne oturdum çünkü önemli bir dersim. Bu ders aslında online bir ders ama, e, her ay bir danışma dersi oluyor. Hani anlamadığımız yerleri sormak için fiziksel olarak geldiğimiz bir sınıf oluyor. Haftaya bu dersimin sınavı var. Dersten sonra, e, başka teknik seçmeli bir dersime gideceğim. Optoelektronics. O da bu binanın yanındaki bir binada. Dersin iki tane hocası var. Şimdi, şimdi profesör geldi ve derse başlayacağız.
Of the quantum mechanics.
<clears throat> Diğer binadaki dersime gidiyorum. Şuradan bir çıkayım. Heh. Şimdi benim İ binasındaki dersim bitti. Q'ya gidiyorum. Onlar zaten yan yana binalar. Bu dersim seçmeli ders olduğu için çok az kişi alıyoruz. on beş kişi alıyoruz. O yüzden amfi gibi bir sınıfta değil, toplantı odası gibi bir sınıfta giriyoruz. Ben şimdi derse gidiyorum.
Nothing about is a park.
Hello. Hola.
Oh damn. Is a, is recording. Is a part of the campus, of the B M E campus.
Yeah.
I'm Simone, I'm from Italy. Uh, this is some kind of park and thing.
Yeah.
And uh, yeah, Selin is a very bad reporter.
Arkadaşlar şimdi kebap yemeye <laughs> gidiyoruz.
Uh, I just listen kebab.
Did you did you say kebab?
<laughs> yeah, yeah, yeah.
<laughs> Are you shy?
Okay. Biz şimdi kebap yemeye gidiyoruz.
Selin Necip. <laughs> She's going to make a kebab.
Arkadaşlar biz şimdi kütüphaneye geldik. Arkadaşımla beraber ders çalışacağız. Size buranın en güzel kütüphanesini göstermek istiyorum. Okulun içerisinde. Yani biz buraya Hogwarts diyoruz arkadaşlarımla beraber. Gerçekten içerisi o kadar güzel ki size de şimdi göstereceğim. Arkadaşlar ben şimdi kütüphaneden çıktım, mola verdim. Biraz sınavımın olduğu derse bakmıştım. Birazdan da yarın bir labım var. Laba girmeden önce hazırlık yapılması gerekiyor. Laba çalışacağım. O kısmı da göstereceğim size. Şimdi burada biraz hazır molaya çıkmışken bu kısımları göstermek istiyorum. Şu an bu K binası dediğimiz binada çok eski bir kütüphane ve çok da güzel bir kütüphane. Yani ben aşırı beğeniyorum. Akşam sekize kadar açık. sekize kadar burada gelip çalışabiliyorsunuz. Sonrasında ama kapanıyor. yirmi dört saat bir kütüphane değil. Şimdi gelin bir etrafı hızlıca gezelim. Kütüphaneye giriş buradan. Daha sonra direkt burada işte danışma kısmı var. Şurada. Buralarda böyle oturabiliyorsunuz. Yerler var.
Üst kattan girdiğim yer aslında iki bina arasında köprü gibi bir şey. Şu anda bu diğer binaya geçeceğim. İç kısımdan bir köprü. Yani üst katta bir oda yok. Sadece köprü olarak şu an buradan diğer binaya geçebiliyorsunuz. Bir de ön kısımda burada birkaç masa koymuşlar. Burada da çalışabiliyorsunuz ama aşağı kısım en güzel yer. Şimdi ben tekrardan dersime bakmaya gidiyorum. Çünkü çok yoğun bir dönemdeyim. Laboratuvarlar, pratikler, bir de sınavlarım var. Arkadaşlar biz şimdi artık eve gidiyoruz. Çok çalıştık. Ama eve gitmeden önce Simone bir magic show yapmak istiyor.
So there are four sims of these cards, okay? Like cups, there are sticks, there are dinars, and there are um, swords.
Okay.
Okay, so for every sims there are cards that goes from one to ten.
Okay.
ten are the kings, nine is the cavalier, uh, the woman is eight, this for example is five, this is two, this is four, and so on.
Show me, show me.
This is two of cups, so it goes here, okay?
Okay.
This is four of dinars, nine of dinars, and so on.
Okay.
So the kings, the most important cards, uh, are the kings and values ten, okay?
Okay.
So now what we want to do is that I will, uh, okay, I will, uh, I will uh, take the cards like this, and then you have to say me stop, okay?
Okay. Okay.
So continue.
Mm. Stop.
Okay. We put one king on the top of it, okay?
Okay.
Now we do the same thing, okay?
Okay. Stop.
Okay, and we do the same thing.
Okay.
Now we show all the cards, and we can see here there is one king, and here there is other king.
Okay. Yes.
If we take these two cards and we turn these two, there are the other two kings,
Huh.
one and two. So there are all the kings here.
Oh. <laughs> How do you do this? <laughs>
It's magic. I cannot tell you, but it's magic.
Oh, you should tell us.
Huh?
You should tell us.
No, no, no. <laughs>
Arkadaşlar bu yaptığı şeyi dedim ki nasıl yaptığını söyle falan. Dedi ki ama videoda paylaşmayacaksın, sadece seninle paylaşacağım. O yüzden üzgünüm, ben öğreneceğim, sonra size yapacağım. Evet arkadaşlar, artık vlogumuzun sonuna geldik. Üniversitede bir günümüz bitti. Şimdi artık evlere dağılıyoruz. Beğendiyseniz like, takipte kalın, abone olmayı da unutmayın lütfen.
Please subscribe to the channel, stay tuned. <laughs> Per favore iscrivetevi al canale e restate connessi.
Okay, thank you.
Te, uh, show, show the map.
And this is the end of the vlog.